1983 yılından bu yana İnegöl Mobilyacısına hizmet veren Emin Nakliyat sizlerin güveniyle daha da büyüyerek araç filosunu güçlendirdi.
Amacı sadece İnegöl Mobilyacısına kaliteli hizmet vermek olan Emin Nakliyat, başta İstanbul bölgeleri olmak üzere İzmit, Sakarya ve Batı ile Doğu Karadeniz'in tüm bölgeleri, Çorum, Amasya, Tokat, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Erzurum ve ayrıca Doğu Anadolu bölgesinin de İnegöl'e açılan penceresi oldu.
Ulaştırma Bakanlığı'nın tüm yetki belgelerine sahip olan Emin Nakliyat'ta araçların hepsi hem kaskolu hem de hepsi K1 belgesine sahiptir.
Emin Nakliyat olarak biz kaliteli taşımacılıkta size garanti verdik. Sizler de bize değerli ürünleri emanet ederek bize olan güveninizi gösterdiniz.
Emin Nakliyat, İnegöl'ün mobilya taşımacılığındaki en iyisi.
Adres Yeni Sanayi Zafer Caddesi, 2. Köprülü Sokak numara 2.
Telefonlar 715 91 40, 715 59 28.